Buyurun hocam.
Öncelikle merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ben de iyiyim, sağ olun. Bugünkü sizinle işleyeceğimiz konumuz analitik düzlemde iki doğrunun birbirine göre durumları. Konumuzun hani ismi gereğince de elimizde iki tane doğru var. <clears throat> Bu iki doğrunun birbirine göre durumları. Hani nasıl durduklarını sizinle hani onlar hakkında konuşacağız. Öncelikle ben size şöyle 3-4 tane olan bir resim var. Şadi arkadaşımız dağıtsın size. Şimdi bu resimlerde ilk resmimiz bir tane dört yol var, kavşak. Bir de üstünde köprü var. Bu köprünün mesela yere göre durumu ne sizce? Veya işte burada bir tane şey var, göbek var. Göbekte mesela bu dört yol ne oluyor? Sizden onları incelemenizi istiyorum. Diğer sayfada bir tane ranzamız var. Bu ranzanın mesela iki yatak birbirine göre nasıl duruyor? Veya bu ranzanın ayakları yere göre nasıl duruyor? Onları bir inceleyelim hemen. Burada mesela bir camimiz var. Caminin minarelerine bakın. <coughs> Caminin minareleri nasıl duruyor? Onlara da hemen bir göz atın. Burada mesela elektrik devremiz var. Siz daha önceki fizik derslerinde gördünüz. Elektrik devrelerinin iki şekilde bağlanması vardı. Oradan hatırlayın mesela bir durumumuz, bu doğrularla ilgili durumumuz oradan belli. Burada mesela tren rayları var. Bu tren rayları öncelikle birlikte gitmişler, daha sonra birleşmişler. Mesela o ne olabilir sizce? Hani son resimden artık başlayalım. Ne olabilir? Ne olmuş bu iki ray? Kesişmişler değil mi? Yani bu rayların birini bir doğru, birini bir doğru farz edersiniz. Önce birlikte gitmiş, daha sonra kesişmişler değil mi? Peki bu elektrik devresinde paralellik var değil mi? Mesela burada D ile C lambasında paralellik var. Buradaki minareler ne sizce? Karşılıklı. Paralellik var ve aynı zamanda aslında hani resimde tam belli değil de hani yere de dik bir şekilde duruyor. Biz bir de ranza yapmıştık. Ranzada sizce ne olabilir? Yataklar paralel ve ayaklar da birbirine dik gibi düşünebilirsiniz. Demek ki biz bunların hepsini birer doğru farz edersek doğrunun durumlarını hani az çok biliyor gibisiniz. Şimdi biz küçükken uçurtma yapardık. Şadi arkadaşımız bana göstermede yardım etsin. Biz küçükken uçurtma yapardık arkadaşlar, değil mi? Bu uçurtmaları mesela Burada bu uçurtmanın bu kamışlarını şuraları tam böyle denk getirmezseniz, yani birbirine tam paralel bir şekilde olmazsa uçurtma yere çakılıyordu değil mi? Veya şu kesiştikleri yer tam ortada olmazsa, tam kesişmeleri iyi sağlanmazsa uçurtma yere çakılır. Aynı şekilde şu uçurtmayı da düşünürseniz, bir de böyle uçurtma yapardık. Genelde bunu fakirler böyle yapar, zenginler böyle yapar. Zenginler uçurtmalar biraz daha böyle çetrefilli olur.
Hocam şimdi havada uçmazdı.
Şimdi bu dik bir uçurtma. Ben çocukluğumda böyle yapardım.
Fakir miydiniz hocam?
Evet, fakirdim. Babam fakirdi. Ben de böyle yapıyordum. Aynı şekilde burada da şu iki çubuğa baktığınızda arkadaşlar tam dik olmazsa uçurtmanız yine yere çakılır. Yani dikliği sağlamanız lazım. Demek ki biz bu iki kamışı da doğru farz edersek o zaman doğru iki doğru bir de ne nasıl olur o zaman?
Dik oldu.
Dik kesişirler değil mi? Şimdi siz o zaman bana sınıftan veya çevrenizden böyle iki doğru farz edip böyle örnek verebileceğiniz bir yerler var mı?
Tahtanın altındaki demirler hocam.
Pencere mesela.
Tahtanın altındaki demirler ne?
Birbirine paralel 3 tane demir görüyoruz.
Evet. Birbirine paralel bu demirler ve aynı zamanda da şu köşeleri de birbirine dik.
Floresanlar.
Başka?
Hocam saate baktığımız zaman akreple yelkovan.
Anlamadım.
Saate baktığımız zaman akreple yelkovanın aralarında arasında.
Ha, akreple yelkovanın kesişmesini mi diyorsun?
Evet.
Evet, o da olabilir. Başka?
Floresanlar paralel.
Şu şeyler var, ne deniyor buna?
Floresan.
Kolonlarımız var mesela. Kolonlar da aynı zamanda orada mesela kolonla tavan birbirine çakışık. Bunu söyleyeniniz hiç olmadı. Bir de doğrunun çakışıklık durumu var. Mesela oradaki şu üst kolonla tavan birbirine çakışık. Ve aynı şekilde bu kolon yere paralel değil mi? Arkadaşlar.
Evet.
Şimdi konumuza geçelim. Düzlemde efendim.
Hocam saat 12'yi gösterdiği zaman akrep yelkovan birbirine çakışık oluyor.
Evet, o da olabilir. Saat tam 12 gösterdiğinde akreple yelkovan birbirine çakışık olur. Arkadaşımız güzel bir örnek verdi. Teşekkür ediyoruz.
Ben
Şimdi konumuza geçecek olursak, konumuz bir doğrunun yani iki doğrunun birbirine göre dört durumu var arkadaşlar. Ya paralel olur, ya kesişir bu doğrular, ya dik kesişirler, ya da çakışık olabilirler arkadaşlar. Paralelliğe bakacak olursak, aynı düzlemde bulunan ve ortak noktaları olmayan doğrulara paralel denir arkadaşlar. Paralellik şu işaretle gösterilir. Bunu da bilin. Bir tane düzlemimiz var burada, P düzlemi. İki tane burada şey verilmiş, doğru verilmiş. Biri K doğrusu, biri M doğrusu. Gördüğünüz üzere bunlar birbirine paralel değil mi? Ortak noktaları yok ve aynı düzlemde bulunuyorlar değil Bana peki başka paralel gösterecek olan var mı? Tabloda yani böyle yapılmış ya, başka örnek verebilecek olan var mı?
Hocam mesela pencerenin
Çizelim o zaman herhangi bir düzlemde. Yani ille paralelliğimiz hani burada gösterildiği gibi olacak diye bir durum yok. Evet, arkadaşınızın çizdiği gibi bu şekilde de olabilir veya tam dik olabilir yine. Hem dik de paraleldir. Paralellik bu kadar. Kesişen doğrulara geçecek olursak da bir noktası ortak olan doğrulara kesişen doğrular denir arkadaşlar. Zaten isminden de anlaşılacağı gibi iki doğru kesişiyor değil mi? Kesişen doğru diyor. Ortak noktaları var demek ki. Bu da kesişen doğrumuz bizim. Dik kesişen doğruya bakacak olursak da yine bir ortak nokta var. Yalnız doğrular birbirine dik olarak kesişecek arkadaşlar. Tamam mı? Yine burada dikliğin gösterimini de biz iki doğru arasında bu işareti koyarak dik kesiştiğini veya dik olduğunu söyleyebiliriz. Çakışık doğrulara bakacak olursak aynı düzlemde bütün noktaları ortak olacak arkadaşlar. Şurada mesela, şuraya çizeyim. Mesela şöyle bir D doğrumuz olsun. Bunun üzerinden aynı şekilde giden bir de K doğrumuz olsun. Bunların bütün noktaları, neden geç kaldınız?
Bravo hocam. Bravo.
Neyse bir daha olmaz.
Çok özür dilerim.
Tamam, hemen yerinize geçin.
Namaz da mı kılıyor?
Burada gördüğünüz üzere iki doğrunun bütün noktaları ortak değil mi arkadaşlar? Demek ki ne? Çakışıklık var değil mi? Kafanızı karıştıran herhangi bir yer var mı arkadaşlar? Anlaşıldı mı konu?
Evet.
Anladıysanız bunu bir o zaman etkinliğimizde doğrulayalım. Arkadaşlar balonları dağıtın, anlatacağım size ne olduğunu.
Geç gelenleri.
Şimdi biz neyi gördük? Paralelliği gördük, kesişmeyi gördük, dik kesişmeyi ve çakışıklığı gördük değil mi arkadaşlar? Lütfen öyle yapmayın arkadaşlar. Onlar konuyu kavraması için, oyun oynamanız için değil. Daha sonra farklı eğlence haline dönüştürebiliriz. Şimdilik o balonları bir şişirin. Şişirin arkadaşlar o balonları.
Yavaş patlatırım ben.
Biraz büyük şişirirseniz dünya şeklinde yapmaya çalışacağız. O yüzden biraz büyük şişirin. Diğer arkadaşlarınız da tam görsün.
Hocam az önce
Ucuz etkinlik hocam.
Benim babam fakir ya, hala fakir.
Para balonuyla dünya alıyor.
6 tane alabildim. Şişirildi mi? Bağlayalım onu. Şimdi burada coğrafya dersinizdeki başarılılığınız da görünecek aslında. Coğrafyada ne var? Dünyanın enlem ve boylamları yok mu arkadaşlar? Keçeli kalemlerinizle, lütfen oyun oynamayın.
Nerede?
Keçeli kalemlerinizle bana öncelikle ekvatoru çizip daha sonra da enlem ve boylamlarını çizer misiniz? Onu dünya farz edin. Hadi hemen. Hadi hemen, hadi. Önce ekvatoru çiziyorsunuz. Daha sonra enlem ve boylamlarının üzerine çizin arkadaşlar. Hadi şişir. Balon istedim. Yeterli, çok şişirme fazla.
Hocam ben çok korkuyoruz burada.
Bağlı onu, hadi. Ders kaynatmaya çalışmayın, hadi. Yoksa etkinliğinizi elinize alacağım.
Hocam
Ramazan hadi.
Hocam ben dünya yaratamadım.
Ramazan onu dünya farz et. Ben sana çok dünyayı getiremem. Hadi. Yaptınız mı? Daha iyi çizin kızlar. Birkaç tane daha yapın ki daha iyi görsün. Arkadaşlarım fazla beceremedi. Onun boylamlarını da çizebilir misin? Ya sessiz olur musunuz arkadaşlar? Sessiz olun. Boylamlar. Pardon, enlemler. Dünyanın sanki boylamı var işte, coğrafya dersinizdeki eksiklik de burada görünüyor arkadaşlar.
Hocam coğrafya öğretmeninden dolayı.
Onun enlemleri nerede? Bir tane ekvator mu var? Tamam, enlemler nerede? O çizdikleri boylam. Enlemler nerede? Görüyorsunuz ya, sessiz olun. Ben sana o kadar şişirme demiştim. Eksi aldım. Tamam, bir sessiz olun artık. En iyi çizen Kübra arkadaşınız. Daha sonra Emine arkadaşınız. Görüyorsunuz. Ramazan arkadaşınız boş dünya arkadaşlar. Neyse tamam. Sessiz olun. Anlaşıldı, sizinle bir daha etkinlik falan yapılmaz.
Sessiz olun. Şimdi çizdiklerinizden yola çıkarak, ya sessiz olur musunuz? Çizdiklerinizden yola çıkarak. Mesela orada Kübra arkadaşınız, ayağa kalk Kübra, göster çizdiğini. Arkadaşınız boylamı da çizmiş, enlemi de çizmiş değil mi? Görüyorsunuz.
Yok.
Orada ne? Boylamlar birbirine, enlemler de birbirine paralel değil mi arkadaşlar?
Değil hocam.
Paralel.
Hocam.
Her boylam kendiyle paralel, her enlem de kendiyle paralel. Ya hayır. Arkadaşlar anlatamadım herhalde, anlaşılamadı.
Hocam mesafe aynı olması lazım ama daralma.
Tamam, enlemler paralel.
Enlemler boylam değil sanki.
Kıvır. Hemen kıvır.
Enlem boylam siz ne demek istediğimi anladınız değil mi?
Yani
Orada boylamlarla enlemler birbirini kesmiyor mu? Evet. Kesiyor. Tamam, onu anlayın o zaman bu etkinlikte. Yapacak bir şey yok. Şimdi konumuz burada bitiyor. Anlaşılmayan bir yer var mı?
Teşekkür hocam aynı zamanda.
Nasıl kesiştiğini, nasıl paralel olduğunu gördünüz değil mi? Şimdi de şu çalışma yapraklarını çözelim. Daha iyi anlayacağınızı umut ediyorum. Şimdi bu çalışma yapraklarını çözün. Anlaşılmayan bir yer olursa, sorularda anlaşılmayan bir yer varsa veya konuda anlaşılmayan bir yer varsa tekrar bana dönüp yaparsınız arkadaşlar. Ben size tekrar anlatayım.
Hocam bayanlara ses yok.
Siz neredesiniz? Bizim dersimiz bitti. Konuyu hiç anlayamadınız arkadaşlar. Ve bana soru sormaya gelmeyin arkadaşlar. Siz. Öğretmenim.